Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Asuman'ın mutfağından yepyeni bir tarifle tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere ıslak kek tadında içi nemli nemli, bol kakaolu, çikolatalı, çok lezzetli bir kek tarifiyle geldim. Bu güzel kekimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Hiç vakit kaybetmeden hemen kekin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. üç adet yumurtayı karıştırma kabımın içine alıyorum ve yumurtanın üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüm iki yüz milimlik su bardağı. Yumurtaları ben daha önceden çıkarmıştım. Eğer vaktiniz varsa önceden çıkarıp oda ısısında bekletirseniz çok daha iyi olur. Yumurta ve şekeri yaklaşık üç dört dakika mikserde rengi açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Hemen ardından bir su bardağı sütü ekliyorum. Ve yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Mikserle tekrar çok az birkaç tur karıştırıyorum arkadaşlar. Burayı hiç kesmedim, hızlandırmadım. Gördüğünüz şekilde karıştırdım. Hemen ardından katı malzemeleri ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekliyorum. Bu malzemelerimi de eleyerek ekliyorum arkadaşlar. Kuru malzemeleri eleyerek eklemeye özen gösterin. Ve hemen ardından bir su bardağı unu ekleyip eledim. Tekrar bir su bardağı unumu daha ekliyorum. Toplamda iki yüz milimlik su bardağıyla iki su bardağı silme olacak şekilde un ekledim. Kuru malzemeleri ekledim. Hemen ardından mikserimi alıp şöyle bir karıştırıyorum ki kuru malzemeler uçuşmasın ve tekrar mikseri çalıştırıyorum. Çok fazla değil arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz saniye kadar karıştırıyorum ve mikserimi hamurun içinden çıkarıyorum. Hamurum şu anda kenarı köşesi tam karışmadı. Hemen bir spatula alıp spatula ile gördüğünüz şekilde kenarını köşesini karıştırıyorum.
Bu arada ben kekimi hazırlamadan önce fırınımı yüz yetmiş derece alt üst ayarda ısıttım. Fansız ayarda. Ve kalıbımı da tereyağıyla yağlayıp buzdolabına kaldırmıştım. Kek hamurunu hazırladım. E, tereyağıyla yağladım kalıbımı dolaptan çıkarıp hamuru kalıbın içine boşaltıyorum. Ve keki hemen yüz yetmiş derece alt üst ayarda ısıttım fırına gönderiyorum. Fırında otuz dakika pişirdim. Kekin üzerine dökeceğim çikolatayı hazırlıyorum. beş tatlı kaşığı sütlü çikolatayı kasemin içine aldım ve üzerine gördüğünüz şekilde bir tatlı kaşığı tam dolu olmayacak ayçiçek yağını döküyorum ve benmari usulü çikolatamı eritiyorum. Keki fırından çıkarttım. Yaklaşık iki ya da en fazla üç dakika dakika tutun arkadaşlar. İlk sıcağı gitmesi için bekletiyorum ve hemen ardından iki su bardağı soğuk sütü kekin üzerine boşaltıyorum. on saniye kadar kısa bir sürede kek sütü hemen çekecektir arkadaşlar. Ve hiç bekletmeden hemen kalıptan çıkarıyorum. Bekletirseniz kalıba yapışır. Kekim şu anda sıcak. Tabağın içine ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde sıcacık, gayet güzel bir şekilde kalıptan çıkmış kek. Şimdi kekin çikolatasını benmari usulü erittim ve hiç bekletmeden tekrar çikolatasını üzerine dökeceğim. Şöyle kameramı biraz daha yaklaştırmak istedim. Üzerine erittiğim çikolatayı döküyorum. İsterseniz poşetin içine koyup poşetle de dökebilirsiniz. Ben bu şekilde erittim. Cam kaseyle üzerine gezdirdim. Kekin çikolatasını döküp biraz ılıyınca buzdolabına kaldırabilirsiniz. Tabi üzerini kapatın, kurumasın. Buzdolabında beklediği zaman inanın nemli nemli soğuk çok daha lezzetli olacaktır. Tabi ben e, video çektiğim için hemen kestim, hiç beklemedim. Şöyle bir iki dilim alıp size göstermek istiyorum. Dediğim gibi beklediği zaman tam e, sütünü çekecektir. Çok kıvamı, lezzeti çok daha güzel olacak.
Servis tabağıma aldım. İnanın yumuşacık, çok lezzetli ve çok kolay bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.